Rize için çay olmazsa olmaz. Yani aslında çay Rize demek, Rize'de çay demek. Şu anda öyle kabul edebiliriz. Hatta ben özellikle dışarıdaki sohbetlerimde ya da Rize'ye gelen herkese şunu soruyorum. Güne çayla mı başlıyorsunuz? Cevap genelde tabii evet oluyor. O zaman güne Rize ile başlıyorsunuz diyorum. Çaysız bir Türk toplumu düşünmek de mümkün değil. Biz de bunun baş kenti olduğumuza göre Rize olarak her alanda çayı kullanmamız lazım diye düşünüyoruz. Aynı zamanda da tanıtmamız gerekir diye düşünüyoruz. Ve geldiğimizde Rize'de Rize Valiliği olarak Çay ve İnsan fotoğraf yarışması başlattık. Bu sene üçüncüsünü tamamladık. Birbirinden güzel her sene fotoğraflar oluyor. Çok olumlu dönüşlerini görüyoruz. Bu sene de tamamlanan yarışma sonunda sergilemeye uygun görülen fotoğrafları burada hep beraber gezdik. Bir kez daha keyif aldık. Yani fotoğraf sanatı bir karede sayfalarca anlatabileceğiniz şeyi, sayfalarla anlatabileceğiniz şeyi bir karede size anlatıyor. Burada bunun avantajını da kullanıyoruz. Bu arada tabii çay bu yönüyle, yani çayın daha çok tanıtılması ve Rize çayı olarak bilinmesi anlamında bazı girişimlerimiz de var. Birkaç inşallah yakında somutlaşacak. Bu çalışmaların hepsine o ek olacak. Biz bir taraftan da çayı her yerde kullanmaya gayret ediyoruz. Sadece içmeyeceğiz. Kozmetikte kullanacağız. Turizmde mutlaka ama mutlaka kullanacağız. Bir taraftan da böyle tanıtmaya devam edeceğiz, gayret edeceğiz. Ben katılan herkesi canı gönülden tebrik ediyorum. Birbirinden güzel bu fotoğrafları bize ulaştıran tüm sanatçı kardeşlerimi tebrik ediyorum. Ve bu devam edecek. Her sene ama güzel bir şeyler koyuyoruz. Biz de yeni tecrübeler ediniyoruz. Belki zamanla uluslararası olacak. Bazen onu da konuşuyoruz. Bazı kısıtlamalar getirdik. Örneğin Rize içindendi. Şimdi çay olsun da Rize dışında da olabilir diyeceğiz. Bu şekilde inşallah bunu geliştireceğiz.